Sayın Başbakanım, çok değerli Hoca Hanım, milletvekillerim, belediye başkanım, sayın komutanım, belediye ve hocalarım, öğrenci arkadaşlarım, katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu sempozyumu organize edip bizi davet eden hem organizasyon komutasına, komitesine hem emeğe geçenlere çok teşekkür ediyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü benim için çok anlam ifade ediyor. Çünkü öğretmenler ve toplum, toplumu geliştiren ve geleceği oluşturan öğretmenlerin hakkı ödenmez. Sayın Hoca Hanım, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bir öğretmenin eseri olarak burada konuşuyorum. otuz iki yıl ilkokul öğretmenliği yapmış, kendisini çocuklara, eğitime adamış bir annenin evladı olarak konuşuyorum. Öğretmenlik aynı kadın gibi başkalarını geliştirmek, onlar için adanmışlık demektir. Kutsal bir meslektir. Aynı hekimlik gibi. Bu iki meslek başkaları için yaşar. Birisi başkasını iyileştirmek için, birisi başkasını geliştirmek için yaşar. Kendini veya çevresini değil, başkasını için yaşayan, insanlık için yaşayan bütün öğretmenlere, Allah rahmet eylesin rahmetli olanlara, yaşayanlara gerçekten minnetlerimi buradan arz ediyorum. Çünkü öğretmen aynı kadın gibi toplumun değerlerini, toplumun geleceğini oluşturan en önemli meslek grubudur. Bugün baktığınız zaman esasında özellikle toplumu geliştiren, gelişmiş olan toplumun en önemli mesleğidir. Bu meslek esasında geleceği inşa ediyor. Çocuklarımızın şekillenmesini, en değerli varlıklarımızın hayata alışmasını ve hayatı öğrenmesini sağlıyor. Onun için en değerli meslek öğretmenliktir, eğitmenliktir.
Onun için biz onlara her zaman değer vereceğiz, el üstüne tutacağız. Bugün de Öğretmenler Günü'nü güzelliklerle onları anarak ve daha iyi nasıl bir mesleki ortam sağlayarak, tartışarak geçireceğiz. Bugünkü sempozyumun ana konusu kadın ve aile. Esasında bir aileyi kadın oluşturur. Aile toplumu oluşturur. Toplumda milletleri oluşturur. Biz Türk toplumu olarak gelecekten, geçmişten itibaren baktığınız zaman kadınına en önemli makamları, mevkileri ve değeri veren bir medeniyetin timsalcileriyiz. Varisleriyiz. Bakın, bu medeniyet hep iyilik yapmış, hep barış sağlamış, hep gelişimi ön planda tutmuş. Biz hem sağlıkçılar hem eğitimciler esasında Türk toplumunun en önemli unsurları olmuşuz. Sadece bir örnek vereceğim. Bir örnek. Bugün Kayseri'de bin iki yüz iki yılında yapılmış Gevher Nesibe Şifahanesi'ne baktığınız zaman Kılıç Arslan'ın kızına bir sağlıkla ilgili bir tıp fakültesi ve bugünün modern tıp fakültesine eşdeğer bir fiziki yapıyla nasıl değer verdiğini görürsünüz. Esasında gençler, özellikle sizlere söylüyorum. Gevher Nesibe'nin şifahanesini ve tıp fakültesini incelediğiniz ve öğrendiğiniz zaman bu medeniyetin, Türk toplumunun hem kadınına hem sağlığına bundan tam sekiz yüz bin yıla yakın süre önce nasıl değer verdiğini görürsünüz. Ve bugün bize insanlığı öğretmeye çalışan bazı medeniyetlerin o tarihlerde insanları cadı veya sihirbaz diye yaktığı zamanlarda psikiyatri hastalarını müzikle tedavi etmeye odaklanmış bir üniversite görürsünüz bin iki yüz yılında bu medeniyette. Bu medeniyette kendi kız kardeşini Ve kızına bir tıp fakültesi kurup onun ismini verecek bir medeniyet görürsünüz. Kadına nasıl değer verdiğini gören, kadını esasında en önemli kritik kararlarda sürece dahil eden bir medeniyet görürsünüz. Ve bu medeniyetin örneklerini de her yüzyılda, her yıllar, her yılda yaşarsınız. İşte demin bahsetti Sayın Milletvekilim, daha Avrupa kadınına seçme seçilme hakkı vermezken bu medeniyet, cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk kadınına seçme seçilme hakkı vermiştir. Bugün anne ve kadın bu toplumunun en, Türk toplumunun en değerli ögesidir ve toplumu oluşturur. Yüzde elli yedisi kadın. Yani kurumlar içinde kadın oranı en çok çalıştıran biz kurumuz. Onun için hem Milli Eğitim Bakanlığı ile hem Aile Sosyal'le beraber çalışanlarımızı, özellikle kadınlarımızı nasıl çalışma ortamını iyi oluşturabiliriz diye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Hastanelerimize özellikle kreş ve anaokulu konusunda planlamalar yapıyoruz. Ve biz onlarla ilgili her hastaneye kreş, anaokulu yapmayla ilgili bir çalışma içindeyiz. Çünkü anne çocuğunu, kadın çocuğunu yanında istiyor, yakınında istiyor. Özellikle büyük şehirlerde bu konuda bir planlama kapsamında bu çalışmaları yapıyoruz. Ve anne ile ilgili özellikle sağlıklı hayat merkezlerinde her türlü eğitimi, danışmanlığı veriyoruz. Hem çocuk gelişimcilerimizle, hem psikologlarımızla, hem de gebe okullarımızla danışmanlıkları veriyoruz. Özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Ve KETEM'lerde özellikle annelere söylüyorum, kadınlara söylüyorum. Ücretsiz rahim ve meme kanseri taraması yapıyoruz, mamografi çekiyoruz. Bunları niye söylüyorum? Çoğu insan maalesef sağlıklı hayat merkezlerine hiç gitmemişler. Bunları özellikle ifade ediyorum. Ve bedenimizi sağlıklı kalmak için annelerimizden yardım istiyoruz, kadınlarımızdan yardım istiyoruz. Çünkü demin bahsettim. Kadınlar bir toplumun oluşturan insanlardır. Kadınlar toplumun etik değerlerini, alışkanlıklarını, kültürünü oluşturur. Onun için bu toplumun sağlıklı olması için kadınlardan yardım istiyoruz. Annelerden yardım istiyoruz. Bakın, üçte biri sigara içen bir toplumdan bahsediyoruz. Yüzde altmışı kilolu olan bir toplumdan bahsediyoruz. Onun için annelere, kadınlarımıza çok iş düşüyor. Onlardan yardım istiyoruz. Lütfen sigarayı bıraksınlar. Tütün kullanmasını gençlerden kullanmamasını istesinler. Beslenmelerimizi iyi yapmamız gerekir. Onun için kadınlardan, bugün kadınlara çok, öğretmenlere çok şey söyleyeceğiz ama ben onlardan Sağlık Bakanı olarak yardım istiyorum. Çünkü biz bu işi başaracaksak kadınlar sayesinde, anneler sayesinde, bayanlar sayesinde başaracağız. Onlar bizle beraber olduğu sürece üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bugün burada olmaktan çok mutluyum çünkü öğleden sonra güzel bir hastane açacağız. Sayın Başbakanım çok büyük emeği var. Erzincan'ın gerçekten ve Türkiye'nin gururu bir başbakanlık yaptı. Çok zor zamanlarda Türkiye'yi bugünkü dünyada sayılı ülke arasına getirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber onların emeği, onların çabası unutulmaz. Benim ilk bakanım, analitik düşüncesi, insaniyeti, takım oyununu sevmesi ve gerçekten vizyonerliğiyle bu ülkeye çok büyük katkısı verdi, katkısı oldu. Aynı zamanda Erzincan'a da çok büyük katkısı oldu. Onun isminde olan bir üniversitede olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben bu sempozyumdan çıktıların ülkemize, milletimize, kadınlarımıza, ailelerimize katkı vermesini diliyorum. Ve annelerimize, öğretmenlerimize iyi ki varlar diyorum. Onlar sayesinde bu ülke, bu medeniyet, iyilik medeniyeti oldu. Başarılı bir toplum oldu. İnşallah daha iyi olacağız. Hep beraber çalışarak bunu başaracağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.